Hadi gelin Venture Global LNG'ye bir bakalım. Bu şirket dev bir piyasa bulmacasının tam ortasında duruyor ve ortada milyarlarca dolarlık bir soru var. Biz de bu analizin derinliklerine inip bu sorunun peşine düşeceğiz.
Her şey büyük resmi görmekle başlıyor. Şu an dünya çapında daha fazla enerji için, daha fazla güç için adeta dev bir kapışma yaşanıyor.
Ve bu kapışma bizi büyük bir ikilemin ortasına bırakıyor. Düşünün ki bir yanda yapay zeka ve sanayinin doymak bilmez bir enerji iştahı var. Diğer yanda ise temiz enerjiye geçme, kömürden kurtulma baskısı. İşte bu iki zıt kuvvet dünyayı farklı yönlere çekiştirip duruyor.
Peki bu denklemde dengeyi ne sağlayacak? İşte tam bu noktada sıvılaştırılmış doğalgaz, yani bildiğimiz adıyla LNG sahneye çıkıyor. LNG'yi bu büyük enerji dönüşümünde bir nevi köprü yakıtı olarak düşünebilirsiniz. Yani ne tam eski ne tam yeni, tam arada kritik bir rolde. Ve işte tam da böyle bir ortamda Venture Global adında bir şirket sahneye çıkıyor. Ama ne çıkış? Daha önce pek görülmemiş bir hızla adeta bir LNG imparatorluğu kurmaya başlıyorlar.
Peki bu şirketin sırrı ne? Onları diğerlerinden ayıran şey ne? İşte tam da bu. ABD Körfez kıyısında rakiplerinin aylar hatta yıllar harcadığı devasa ihracat terminallerini rekor sürede inşa etme yetenekleri. Bu gerçekten de onların gizli silahı.
Şimdi rakamlara gelelim çünkü burası gerçekten inanılmaz. Hazır mısınız? Sadece bir yılda satışlarda %260'lık bir artış. Bakın, bu öyle sıradan bir büyüme değil, bu resmen bir roketleme. Sektördeki devlerin bile ancak hayalini kurabileceği bir hız bu.
Ve olay sadece parada bitmiyor. Fiziksel olarak yolladıkları LNG miktarı, yani o dev gemilerle taşınan gazın hacmi 3 kattan fazla artmış. Bu ne demek? Okyanuslarda daha fazla gemi, limanlarda daha fazla hareket ve dünyaya yayılan çok daha fazla enerji demek.
Peki tüm bu operasyonlar finansal olarak ne anlama geliyor? Şöyle söyleyeyim, şirket dev bir para makinesine dönüşüyor. Sadece 2025 için öngördükleri kar, yani tüm masraflar çıkmadan önceki karları 6 milyar doların üzerinde. Bu rakam onları sektörün zirvesine oynayan bir oyuncu yapıyor.
Her şey harika gidiyor gibi, değil mi? Ama işte şimdi işin en kafa karıştırıcı kısmına, bu analizin merkezindeki o büyük gizeme geliyoruz. Çünkü bu inanılmaz başarıya rağmen şirketin hisse senedi fiyatında çok ama çok ciddi bir sorun var.
Bu grafik işte o çelişkiyi, o paradoksu tek bir karede özetliyor. Bakın, bir tarafta operasyonlar, üretim, satışlar hepsi tavan yapmış, diğer tarafta ise hisse senedinin değeri resmen çakılmış, yarı yarıya erimiş.
Bu da bizi o can alıcı soruya getiriyor. Eğer bir şirket bu kadar başarılıysa, her şey yolundaysa, piyasa neden onu sanki iflasın eşiğindeymiş gibi fiyatlıyor? Bu akıl almaz kopukluğun sebebi ne olabilir?
İşte analize göre cevap iki şeyi birbirinden ayırmakta yatıyor. Piyasadaki gürültü ve işin temelindeki sakin matematik. Şimdi bir yanda ne var? Gürültü. Yani manşetlerdeki büyük davalar, piyasadaki panik havası, kar marjları düşecek korkusu. Diğer yanda ne var? Matematik. Yani evet, davalar gerçek, bir maliyeti var ama bu maliyet yönetilebilir. Ve asıl önemlisi bu maliyetin hisse senedinde kaybedilen devasa değerin yanında devede kulak kalması.
Şimdi işin ciddiyetini anlamak için şu rakama bir bakın. Piyasanın tepkisi ne olmuş? Hissedarların servetinden yaklaşık 12 milyar dolar silinip gitmiş. Tekrar ediyorum, 12 milyar dolar. Bu inanılmaz bir rakam.
Peki bu 12 milyar dolarlık paniğe neden olan hukuki maliyetlerin en kötü senaryosu ne kadar? Analize göre yaklaşık 1 milyar dolar. Hem de bu rakam 20 yıla yayılmış bir maliyet. Şimdi bir durup düşünelim. 12 milyar dolarlık bir değer kaybı, karşısında 20 yıla yayılmış 1 milyar dolarlık potansiyel bir risk. Arada dev bir orantısızlık var, değil mi?
İşte bu analizin temel tezi tam olarak bu cümlede özetleniyor. Gürültü çok yüksek sesli ama matematik sakin. Ve bu analiz matematiğin tarafını tutuyor. Yani diyor ki piyasa gürültüye kapılıp aşırı tepki veriyor ve asıl rakamları gözden kaçırıyor.
Peki tüm bu kaosun ortasında bir fırsat olabilir mi? İşte şimdi bu durumun neden potansiyel bir yatırım fırsatı olarak görüldüğüne dair argümanlara bakacağız.
Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Venture Global'a bakıyoruz, bir de en büyük rakibi Cheniere Energy'ye. İkisi de birebir aynı işi yapıyor. Aynı sektörde, aynı olumlu rüzgarlar ikisinin de arkasında. Ama Venture Global, rakibinin değerlemesinin çok ama çok küçük bir kısmına işlem görüyor. Sanki piyasa onu sorunlu çocuk olarak görüp cezalandırmış gibi.
Üstelik şirketin arkasında çok güçlü küresel akımlar var. Düşünün, Avrupa can havliyle Rus gazına alternatif arıyor, Asya'nın enerjiye olan açlığı her geçen gün artıyor, yapay zeka devrimi daha da fazla elektrik demek. Bütün bunlar LNG talebini körüklüyor ve bu da Venture Global'ın mevcut değerlemesinin gerçeklerden ne kadar kopuk olabileceğini gösteriyor.
Tabii ki bu hikayenin bir de risk tarafı var, bunu atlamamak lazım. Bu risksiz bir bahis değil. Doğalgaz fiyatları aniden fırlayabilir veya çakılabilir, hukuki süreçlerden beklenmedik olumsuz kararlar çıkabilir ya da küresel bir ekonomik yavaşlama talebi geçici olarak düşürebilir. Bunların hepsi masadaki gerçek riskler.
Peki, tüm bunları teraziye koyduğumuzda ne görüyoruz? Analizin vardığı sonuç şu. Evet, riskler var ama potansiyel ödül çok daha büyük. Eğer bu hukuki gürültü ortadan kalkarsa, hisse senedi değerinin ikiye, hatta üçe katlanma potansiyeli olduğu düşünülüyor. Yani yüksek riskli ama potansiyel getirisi de bir o kadar yüksek bir senaryo.
Evet, bu karmaşık durumu tüm yönleriyle inceledik. Bir tarafta panik içindeki gürültülü piyasa, diğer taraftaysa soğukkanlı, sakin matematik. Analiz bu ikilemde bir fırsat görüyor. Peki ya siz? Siz bu tabloda ne görüyorsunuz?